Manisa'nın Akhisar ilçesi Seyit Ahmet Mahallesi mevkiinden geçen Gürdük Çayı'nda vatandaşlar çay içinde bağlanmış ve terk edilmiş bir şekildeki iki atı gördü. Vatandaşlar zor durumda kalan atları Manisa Büyükşehir Belediyesi İtfaiye Dairesi Başkanlığı Akhisar Merkez ekiplerine bildirdi.
Fırlamaz, fırlamaz. Sen ipi kurtar, ipi öbür taraftan.
Olay yerine gelen itfaiye ekipleri çayın her iki kenarına bağlanmış halde bulunan iki atı ürkütmeden bağladıkları yerden çayın kenarına çıkararak kurtardı.
Gel, gel, gel.
Atların sahipsiz oldukları belirtilirken atları kim ya da kimlerin çayın içinde bıraktıkları araştırılıyor.
Yalnız o düğümü bir sağlamlayan.